Geldi seni görmek için geldi. Tamam mı? Senin aldığın para falan hiç önemli değil, umurumda değil yani. Anladın mı? Sen burada şu anda benim bak gelmiş herkesi tersliyorsun. Aynı reklam yapabilirim. Önemli değil. Hiç önemli değil. Anladın mı? Helal hoş olsun, reklamda yapmak istemiyorum.
Niye kayda aldırıyorsun? Amacın ne?
Yok, amacım yok benim burada.
Niye kayda aldırıyorsun?
Sen bak bir şey söyleyeceğim.
Abi ben reklam yapmaya geldim buraya.
Abi, tamam yaptık ama herkesi tersliyorsun içeride.
Resim çektirmeye değil ki. Kardeşim ben reklama geldim. Resim çektirmeye değil.
Tamam, reklam yapın. Reklamı çekelim, tamam.
Ben reklama geldim. Resim çektirmeye değil.
Yapın ama ama o şey değil. Tamam, tamam, tamam. Bak bizim için halk daha önemli, insanlar daha önemli.
Abicim oynama türbünlere.
Seviyorsun.
Ben reklama geldim. Niye bunun peşindesin?
Tamam oynamıyorum ki.
Kardeşim çeker misin?
Çek.
Ben buraya reklama geldim. Adam bana milleti çağırmış buraya. Ben o, buraya ben buraya reklamı seni tanıtmaya geldim.
Aa, biz kimseyi çağırmadık buraya. Bak bir şey söyle. Seni, seni kimse yok. Bu bizim devamlı müşterimiz.
Sabahtan beri reklam peşindesin ya.
Ama
Ayıp. Ben bunu, bunu tanıtmaya geldim. Yapayım gideyim abi.
ama biz reklam peşinde değiliz ki, sen anlamıyorsun beni.
Allah Allah.
Tamam yapın abi reklamını, yapsın tamam. Yani yapalım. Yapalım usta, ver gelsin.
Nedir buranın ismi abi? Uğur Pideli Köfte. Tamam.
Gel böyle gel o zaman, bu tarafa gel. Buyurun. Yok fark etmez.
Açık mı?
Bekle bir dakika. Bir, iki.
Bursa'da çok güzel bir yerdeyiz. Burası tarihi köftecinin bulunduğu muhteşem bir yer. Uğur Köfte'deyiz. Yediniz mi köfte burada? Memnun musunuz? Çok güzel. Harika. Siz yediniz mi? Bakar mısınız? Yoğurtlu. Harika. Afiyet olsun.
Evet, çok güzel.
Efendim biz kendiyle tanıştık. Bu hafta içinde buraya kim gelirse muhteşem köfteler yiyebileceksiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Birbirinden leziz, muhteşem köfteler. Bursa! Çok şanslısınız valla. Abi gel yanıma. Bu güzel abi buranın sahibi ve burada birçok insana iş imkanı tanıyor. Allah bin kere razı olsun. Sizi seviyor.
Cümlemize teşekkür ederim.
Bay bay, görüşürüz.
Çok sağ olun.